Merhaba sevgili Başak Burcu. Yükselen Güneş, Ay Burcu Başak olanlar, keza beni ilk kez izleyen Başak Burcu hoş geldin. Sevgili arkadaşlar, 12 Şubat tarihinde yılın ikinci dolunayı gerçekleşecek. Adı da Aslan Dolunayı. Bir bakalım hep beraber Aslan Dolunay'ın Başak Burcu'na ne gibi etkileri var? Her bir dolunayın her bir burca güzel etkileri kadar negatif böyle etkiler de sunmaktadır. Değişir tabii ki de burçtan burca göre, keza yükselen burcunuza göre. Ancak ben dediğim gibi kartları sormak istedim. O halde hiç vakit kaybetmeden bu destemden 3 tane kart seçip hemen yorumlama kısmına geçmek istiyorum. Bu arada güzel yorumlarınız için, beğenileriniz için de çok teşekkür ederim. Tabii ki de güzel yorumlar beni sevindirmekte. Sağ olun. Şimdi şöyle izninizle hemen yorumlama kısmına geçmek istiyorum. Sevgili Başak Burcu, Dolunayla beraberinde adeta kadersel döngüler sizleri etki altına alabilir. Şu kart birkaç burca daha çıkmıştı bu arada. Alacağınız kararlar, tamam mı? Hemen hemen bir 5-10 yılınızı etkileyebilir. O yüzden şunu söylemek istiyorum. Seçim yaparken, tamam mı? Ki zaten bazı konularda bir uyanışa geçmeniz lazım da, öyle değil mi? Yakın zamanki açımlarda da bunun vurgusunu yapıyordum. Çünkü düşün düşün nereye kadar. Bak, benzer kartlar çıkmış aslında. O sıkışıp kaldığınız alanlardan artık bir sıyrılmanız lazım. Çünkü dolunayla beraberinde ciddi anlamda yüzleşmeler ortaya çıkacak sevgili Başak Burçları. Her ne olursa olsun, her zaman söylüyorum. Bizler için de hayat inişli çıkışlıdır. Ama artık daha çok böyle bir olgunlaşan Başak Burcu var, tamam mı? Şöyle ki bu yüzleşmeler biraz sizi çaresiz hissettirebilir. Ama şöyle bir kendine gelirsen, mantıklı şekilde olaylara, durumlara, kişileri şöyle bir ele alırsan, hayatını böyle negatifleştiren durumları da bir ele alırsan ama kendine güvenerekten yalnız. Çünkü kaygı, endişe enerjisi yaşayan çok Başak Burçları var. O alandan kurtulmanız lazım. Çünkü negatif alanlar maalesef ki zihinsel blokajlara neden olur. Ki bunun vurgusunu sürekli yapıyorum.
Arkadaşlar her ne olursa olsun sistem sizler için ilerlemekte. Şu ilk karttan da biz zaten bunu anlıyoruz. Tamam, kadersel döngüler içerisine giriyorsunuz. Dolunayla bunlar açığa çıkmakta. Ancak her ne olursa olsun bil ki sistem sizler için işlemekte. Tamam mı? Kaderden kaçılmaz sevgili Başak Burçları. Bazen o istediğiniz şeyler yarım kalıyor ya, içinizde ukde kalan durumlar. O olmuyorsa demek ki hayırlısı benim için değilmiş deyip, tamam mı? Akışta kalınız, teslimiyet duygusuyla ilerleyiniz. Çok düşünmek iyi bir şey değil sevgili Başak Burçları. Neden olmuyor? Ya da hayatınızdaki o pürüzler, sorunlar her neyse hepimiz için aynı. Anlatabiliyor muyum? Sadece şuna değinmek istiyorum. Şimdi 12 burç içerisinde yok mu karamsar burçlar? Var. Mesela ben İkizler Burcu'yum. Biz de böyle mesela karamsarlığa düşebiliyoruz. Çok çabuk hem de. Ancak siz hayatınızı böyle bir zindan ediyorsunuz. Hani buna gerek yok ki kart da bunun vurgusunu yapmakta. Rahatla, tamam mı? Çözemeyeceğin hiçbir şey yok. Bazen üst üste böyle bir şeyler geliyor. O yüzden her ne olursa olsun gerekirse sezgilerinle hareket et. Keza mantığınla hareket et. Artık senin bir ayağa kalkman lazım. Bazılarınız için yükselen burçtan burca göre değişir. Uykusuz gecelerle sınanabilirsin, tamam mı? Belirsizlikler yorabilir seni. Bu da yükselen burçla alakalı. Şimdi bazı Başak burçları zaten yakın zamanki açımlarda da değindim, öyle değil mi? Keza yıllık burç açılımları yapmıştım. Başak 2025 diye geçer, kanalımda mevcut. Ne diyordum sizler için? Karamsarlık enerjisinden çık. Çok şahane döngüler zaten sizleri pozitif yönde destekleyecek ama hani bu senin istemenle alakalı bir durum. Küstüm oynamıyorum enerjisinden çık. Bilinçaltındaki korkular, bu durumlarla yüzleşebilirsin. Bir de enerjik olarak şunu hissediyorum. Hani ikili ilişkilerde sevilmediğini düşünen Başak burçları olabilir. Özel hayatıyla ilgili sınanma durumları var. Acaba istenmiyor muyum? Hırs alanlarından da uzak dur. Sevgili Başak Burcu. Aslında bir şey söyleyeyim, böyle olumsuz konuşuyorum gibi bakmayınız ya da kartlar olumsuz gibi düşünmeyiniz. Bence çok şahane böyle farkındalığınızı arttıracak kartlar çıkmış. Bak dediğim gibi küstüm oynamıyorum enerjisinden çık, yoksa bu dolunayla beraberinde uykusuz geceler başlar. Ki hiç gerek yok. Zaten çok yoruldunuz. Öyle değil mi sevgili Başak Burçları? Yenilik zamanı sizleri besler.
Bak dediğim gibi sistem sizin için işlemekte sevgili arkadaşlar. Tabii ki de hani dini inancınız nedir bilmiyorum ama sisteme, keza ilahi kaynağı, yaradana yani güvenmek, akışta kalmak sizin için esastır, tamam mı? Hemen hemen benzer kartlar çıkmakta. Bilinçaltındaki o yüzleştiğin korkular 0-7 yaş aralığındaki konular açığa çıkabilir. Ben o yaş aralığımı hatırlamıyorum diyenler unutabilirsin, çok normal. Ya da mevcut yaşına kadar yaşadığın negatiflikler açığa çıkabilir. Misal red edilme korkusu, kendisini böyle yetersiz hissetme gibi durumları, güven konularıyla sınanma durumları olabilir. Sevilmemek gibi ya da olumsuz duygu düşünceler, yetersizlik gibi, ya çok böyle var olumsuz duygu düşünceler de. Çok da şu an böyle hani hatırlatıp o anaları depreştirmek de istemiyorum. Hassas bir konu çünkü bu bilinçaltınızdaki konular sevgili Başak Burcu. Ben farkındalığınızın yükseleceğine inanmaktayım. Yine söylemiştim yakın zamanki açımda. Bu hayat sizin hayatınız. Gerçekten de ne istiyorsunuz? Her şey değişim dönüşümle başlar. Sevgili Başak Burcu, bu korkularını, bu güvensiz durumları da lütfen geçmişinde bırak. Yeni sayfa aç. Anlatabiliyor muyum sevgili Başak Burcu? Senin artık bir silkelenmen lazım. Evvela neyi istediğini bilmen lazım sevgili Başak Burcu. Umarım beğendin. Yeni bir açılımda tekrardan görüşeceğiz. O zamana denk tabii ki de sevgiyle kal, mucizeyle kal sevgili Başak Burcu. Hoşça kal.